Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Ben Ertuğrul.
Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosunun devamını çekeceğiz. Yavaştan başlayalım. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
Arkadaşlar bu arada ben önceden bunları aldık. Yani ben dükkandaki günlük hediyemi almıştım.
Evet.
Buradaki şeyleri de aldık biz. Biz önceden aldık. Videonun başlamadan önce siz belki sevinirsiniz diye. Benim hesabımda şu anlık hiçbir şey yok. Biz önceden aldık. O zaman biz ne yapalım? Senin hesabına girelim değil mi? Arkadaşlar bu arada Ertuğrul'un hesabına girmeden önce şey diyeceğim. Bizim Ertuğrul'un hesabında biz Brawl Pass Plus'ı aldık aslında. Ama Brawl Pass Plus'ı aldığımızdaki hediyeleri de açtık biz. Hepsini size göstereceğim. Hatta buradaki Lumi karakterini de ben açmıştım. Bir elde oynadım.
Time for a cat nap.
Şöyle.
I wish you all the stamina.
Bakın.
There be black beans and broken teeth.
10 level de yaptım. Videonun öncesinden ben bunları yaptım. Çünkü videoyu belki sürekli beğenirsiniz diye. Sizi sevdiğimiz için. O zaman ne yapalım? Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geliyorum.
Get my kicks from my sticks.
Evet arkadaşlar, Ertuğrul'un hesabına giriş yapıp geldim. O zaman yavaştan başlayalım. Ben size dediğim gibi buradaki günlük hediyeleri de aldık biz iki tane. Bakın Brawl Pass'i de açmıştık.
Propası açtık. Bunları aldık.
Buradaki bir sürü hediyeleri aldık. Bakın bir sürü, birden fazla hediyeleri aldık. Ertuğrul'a da Lumi karakterini açtık. Finx'i açıyordu ama maalesef Finx artık açmıyor. Olsun değil mi Ertuğrul'cum? Bakın burada bir sürü şeyleri açtık.
Lumi daha iyi.
Şimdi size bu Lumi karakteri evet burada. Yani Ertuğrul, başka açtığımız bir şey var mıydı? Abi de Lumi karakterine birkaç bir şey aldık biz.
There be black beans and
Evet.
6'ya yap.
Lumi karakterine Ertuğrul bunu aldı.
broken teeth. Are we done yet?
Ama ben hem bunu da aldım, bunu da aldım, bunu da aldım.
I won! Yeah! My butt and settled. Are we done yet?
Ben bu üçünü aldım.
En güzeli bu.
Evet, ben bu üçünü aldım. Yani arkadaşlar bence güzel yani.
Evet. Bibi'yi de yükselttik arkadaşlar.
Şurada iki tane arkadaşlık isteği vardı. Onları da açtık.
Bibi 11 yaptık.
Ha, Bibi 11 yaptık evet. Bibi 11 yaptık ama hiper şarj alamadık. Bir dakika. Bibi nerede ya?
Para yetmedi. Üste. Pika, Pika.
Bibi ha.
Chew on this!
Arkadaşlar 11 yaptık.
Kostüm de aldık.
He?
Kostüm aldık.
Kostüm de bu. 11 aldık. 11 seviye yaptık. Kostümü aldık. Hiper şarjı alacaktık ki 237 TL varmış.
Evet.
Arkadaşlar Ertuğrul'un hesabında bir şey kalmadığı için kendi hesabıma giriş yapıp
Geliyoruz.
geliyorum.
Let's kick this up a notch.
Evet arkadaşlar, kendi hesabıma giriş yapıp geldim değil mi Ertuğrul'cum?
Evet.
Başlayalım.
Gel bakalım. İlk başta Ertuğrul başlasın, sonra da ben başlayacağım.
Just get out of my way! Closer.
Tamam.
Yeah, go time to the box. The catalyst of carnage.
Vallahi sesler karıştı.
<laughs> Benimki susmadı. Arkadaş benimki hiç susmadı ya.
Hayır, benimki de susmadı. En çok konuşan Brawl Stars'ta en çok konuşan benimki.
Arkadaşlar siz şöyle bir şey yapabilir misiniz? Bakın. Kaşlarınızı şöyle şöyle.
Başladık. Hem de 4 takımda da Lumi var. Bizim takımda 2 tane Lumi var.
Yo, bir Angelo.
Some drama,
He.
<laughs>
please.
Lan Lumi sandım lan seni. Seni Lumi sandım.
Evet, ben hemen ortaya gidiyorum.
Bak şu ikisini de alabiliyorum.
Allah!
Dedim. Abi çok kolay enerjileri alıyor. Oo kardeşim. Sen kimin abisine karışıyorsun lan? Allah şunu. Yardım et. Aldım. Lumi'yi aldı. Abi Lumi'yi aldı. Aa saldırın, Kenji var. Kenji var, Kenji var.
Allah! Geber!
Saldırın, saldırın. Kenji var, Kenji var.
Salır.
Allah öldürdük.
Geberdi. Şuradaki Godzilla var. Yumurta kafalı.
O da benim aynısı. Gelirse şunları yer.
Kanka ben şöyle geriye doğru ışınlanıyorum.
Aa, abi bir tane daha doğmuş.
Drama, please.
Doğmuş bir tanesi. Allah şunu. Öldürdüm.
Stray.
Ay öleceğim.
Ertuğrul!
Oğlum bir sürü Lumi var. Bir tanesi şurada.
Ertuğrul! Sana yardım desteği gönderdim. Hemen içeriye girmen lazım.
Tamam aldım. O Lumi'yi aldım.
Aldım yardım desteğimi.
Abi Lumi'yi aldım.
Tamam, destek yardım aldım mı?
Tamam.
Tamamdır. Oo, bas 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 ve bitti.
Tamam biz onu alırız.
مساكين على قدهم.
Güzel.
Çok kolaydı ya.
O iki tane görev tamamlandı.
Tekrar. Ha doğru. Ben şimdi sıra bende.
Chaos Whispers.
Şimdi sıra. 400 daha geldi.
Şimdi sen birisi seç.
17'ye geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar 17'ye geldi.
Uhu.
Şöyle bir şey var.
Kalem. Destansı.
Destansıdan 500 mücevher.
500 mücevher.
Mücevheri de ihtiyacım vardı abi de.
Güzel.
Değil mi?
Evet. Keşke ben de Finx olsa. <gasps> Ağlayacağım.
Ya.
Ya seçiyorum. Bibi yok benden. Abi ben Bibi'yi açamamışım. Ha. Devam.
Attack!
Take away, shine, I go, ape, ape.
Arkadaşlar bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Allah!
Mi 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 mi. Lan öldüm. Onun bir canı var. Onun Darlin'in bir canı var. Öldürsene. Abi sana diyorum.
Bekle bir dakika.
Üstte ya.
Halledeceğiz. Halledeceğiz sakin.
Ortalarda bir yerde. Ben. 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 Öldüm ben.
I need you owned.
Chester vs Lumi savaşıyor.
Ertuğrul onları geberteceğim.
Hayır, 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 hayır. Aa, kendisini öldürüyor. Hayır, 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 hayır. Öldüyse öldü. Enerjilerini alır, kaçırıyor. Abi kaç. Ben bunları alamam. Sen alırsın. Ben...
Bekle onlar şimdi oradan gelecek. Nana yiyecekler.
Abi ortada birileri var. Dikkat et.
Oo!
Dikkat et. Gördün değil mi?
Ertuğrul onlar nana yiyecek ama.
Abi geliyor bir tanesi. Abi bir tanesi şurada. Hayır sakın ölme.
Ölüyorum Ertuğrul.
Orada birisi var. Öldürdüm valla. Hadi be. Kaç. Oğlum kaç lan.
Yardır yardır oğlum yardır. Bekle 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 bekle. Geliyoruz.
Bekle bekle. Hayır hayır ya.
Hocam geliyoruz.
Yeni öğrendiler. 3, 2, 1, 1 lan 1. Geldim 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 geldim. Şuradan zıplarsam ona ulaşabilirim. Gel buraya. Chester ölüyor. Öldürdüm. Abi Chester'ı öldürdüm.
Lan ben ne yapıyorum şu an? Lan oğlum adamın canı.
Edgar.
Arkadaşlar oyunda bug gördünüz mü?
Abi biz öldürdük valla. 100 kredi. Çok güzel.
Uy güzel.
Çok güzel.
Oo! 100 kredi.
Sıra bende.
Star hediyesi. Bir dakika. Star hediyesinden bir şey çıkmadı ki ya.
Sıra bende efendim. Açıkabin.
Hides the predator within.
Vallahi sesler karıştı arkadaşlar.
Doğru.
Maşallah. Oo baya. Aa bizim takımdan iki tane Lumi var abi. İki tane Lumi.
Ya Ertuğrul ben de Lumi olacaktım ya. Ben Lumi Alacaktım. Dur ya, niye ışınlanayım?
Abi ya.
Bekle. Ertuğrul, tam da dibine ışınlanacağım, izle. Bir dakika ya, niye ışınlanmıyor?
Lumiyiz vallahi biz.
Vallahi Ertuğrul beni korusanız daha güzel Lumi olursunuz ha.
Abi sen de kocaman biraz. Abi biz Lumilere vuralım, sen diğerlerine vur.
Ya ben diğerlerini nasıl alt edeyim?
Abi biz Lumi'yi alt edeceğiz zaten. Tamam.
Oo, Ertuğrul ortada bir sürü var.
Uhu. Hayır hayır hayır.
Hayır! Onu basmayacaktı.
O aldı.
Ertuğrul onu basmayacaktı.
Ben özel güç falan basmadım.
Yani o özel güç basmayacaktı Finx. Bastığı için tüm hepsini aldı ortadaki.
Ve 15 enerjisi var. Az önce baktığımda 4 vardı. Hayır geliyor.
Ortada yani 11 enerji vardı yani ortada.
Hepsini aldı ya.
Allah bize bir tane vursa tekler ha.
Bana değil ama.
Aa!
Tamam ikinciyiz yine de.
Yo, üçüncüyüz.
Üçüncüymüşüz.
Feline feisty.
Diğer takımdan aynı anda öldük bu arada.
Bibi seçsene artık sen de seçsene. Bibi seçsene artık sen de seçsene.
Belki run, run it down. Abim değil mi? İki tane elimi var.
<gasps>
Abi El Primo seni geriye satarsa yapamaz ki takım arkadaşını. Koşun. Dın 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 dın. Oo burada bir tane var. Piu, piu.
Atu öleceğim.
Piu. Abi bir kişi öldürdüm ben. Al sana enerji verdim.
Verdin de.
Aa Mo.
Mo mu?
Mo var.
Lan Mo nerede? Ay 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 ay.
Mo işte. Abi kimin yanında doğacağım?
Ya Ertuğrul ben çank beni öldürmeye çalışıyor.
O çok. Abi gel Mo'ya götüreyim seni.
Ertuğrul bak onlar orada kalsın, izle.
Ama Mo işte. Mo'yu esir aldılar.
Hayır.
Orada kişi var. Ama Mo işte. Üstte. Esir aldılar Mo'yu.
Atu şurada biri var. Atu şurada biri var. Şurada biri var. Şuralarda biri var. Biri var. Canım azaldı.
Nerede? Evet abi şurada var. Şurada. Ortada biri var.
Ha orada.
Bak B, ba, ba, e. B. B var B. Beni görmedi lan çocuk. Çocuk beni görmedi ve öldü. Ha. Abi 12 enerjimiz var. Gel. Şu Griff'i öldürelim. Oo.
Step out.
Of. Çok vuruyor. Gelin şunları halledek. Şunlar 2 saattir. Abi gel gel. Şu Angela çok az vuruyor. Gelin şunu halledek. Lan. What is that?
Geliyor geliyor, baba geliyor.
What is that? What is that? What is that? What is that? Amo! Mo!
Ama onu niye öldürdün? Leave me aside.
<laughs> Ha! Abi öldüm.
What the?
Abi 17 enerji gitti.
Follow these little
Biz kaybedeceğiz. Abi ne yapıyorsun özel gücünü ya? Belki kazanırız. Çok iyi gidiyoruz.
Ben hiç iyi gitmiyorum ben. Ben hiç iyi gitmiyorum.
Gel buraya. Öldürdüm. Griff öldürdüm. Mo da öldü.
Ertuğrul Nani? Nani? Bu da öldü. Lan! Ertuğrul burada var ya ben Ertuğrul.
Abi son anda kazandık.
Konuşamadım ki. Konuşamadım ki.
İki takımı.
Konuşamadım ki.
Abi bak iki takımı aldık bir de. Öyle söyleyeyim.
Yes be! İki kademe.
Abi seninki iki kademe, benimki daha Lumi 11 11 kupa ya. 17 kupa ya.
Let's leave the cat on the table.
Senin 30, benim 17.
I get
Kasamıyoruz ben seçtiğimde. Sen Phoenix'ten iyi oynayamıyorsun. O yüzden seni çıkartacağım. Stop, stop, stop. Aa, iki tane Lumi var. Abi seni koruyacağız. Lumiler önden.
Drum roll, please.
Ben bırak dress. Ertuğrul sen yap.
Drum roll, please. Ba-dum.
Ne?
<laughs> Orayı lan. Bir daha yapacağım, bir daha yapacağım. Abi gel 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 gel. Bir daha yapacağım, bir daha. Aa! Aa! Aa!
Öldün değil mi?
Hayır.
Öldün değil mi?
Buradayım.
Tamam öldün öldün.
Ya nasıl öldüm ya?
Ya öldün o zaman. Aa ben ölüyordun.
La öldüm.
Ya ben geçti. Arkadaşlar ben bir anlamaya dönüyorum.
Oldu. Hepsini aldım.
Sonra geri geliyorum ben.
Abi öldüm.
Lama!
Lan Bibi'ye saldıracaksın, diğerlerine değil. Abi öldüm.
Lan ben niye geri gidiyorum?
Abi öldüm, niye burada? Abi. Abi oyun bug'da mı?
Basınca olmuyor ki. Ha! What the?
Arkadaşın seni kurtar. Şimdi yeni arkadaşın geldi.
Roll, please.
Allah Allah Allah.
Drum roll. I'm a cool cat.
<laughs>
Oo, öldürdüm. Bibi'yi öldürdüm.
Ertuğrul seni koruma altına alacağım. Herkes buraya gelsin. Koruma altına alacağız herkesi.
Hayır oraya atma ha. Buraya at. Tamam.
Vuramazlar.
Daha hızlı vuruyoruz. Ertuğ daha hızlı vuruyoruz. Bunun içindeyken daha hızlı vuruyoruz. Saldır oğlum.
Oo, orada sıkıştılar.
Saldır. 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 Saldır.
Sıkıştılar.
Vur vur vur. Aa, onu aldık.
Woohoo!
Diğer prosu da.
Ama diğer takım arkadaşı ortaya kaçtı. O bir takım arkadaşları onların. Ya
Acaca abi.
Aa, sen abi burayı koru. Tamam bu gitti. Abi diğer takım arkadaşları zıplıyor.
Nasıl ya?
Bak bak bunlar. Ben Karalı alacağım.
Biz niye zıplıyoruz o zaman?
Karalı aldım ben. Siz de onu aldınız.
Arkadaş.
Çok iyi oluyor. 27 gol. İyi.
Going in at 1 minute, 2, 1, 2, 3, 4.
Ben de Oli'yi seçeyim ya.
I might be small, but I'm a big deal.
Oli'yi seçmek istiyorum. Değil mi? Gizemli gizemli olsun. Oli ve Lee. Lee diyorum ya.
Arkadaşlar içim geçmiş.
Abi bu karakterin adı neydi?
<clears throat> Hangi karakter?
Ne?
Hangi karakter?
Senin.
Arkadaş yeni açtığı karakterin ismini unutuyorum. Lumi.
Ay, o bizim sakallı dede.
Ya sakallı dede ne alaka?
<laughs> Abi, abi vur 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 vur.
Sen abi şurası parçaları. Ay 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 ay.
Öldürdüm, öldürdüm.
Ay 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 ay. Kayalisa. Cenapsa devisa.
Aa!
Ne oluyor? <laughs> Allah!
<laughs> Öleceğim. Kaçıyor, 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 kaçıyor. Onu yakalayacağım ben. Onu yakalayacağım. Gel, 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 gel.
I won!
Nereye?
Can I go home now?
Kanka nereye gidiyorsun?
Bam bam res,
Tamam, aldım.
Just got drum roll.
Abi sen öl. Sen öl. Tamam.
Atu benim 13 enerjim var. Atu izle.
Abi bizim 14 var.
Atu izle.
Hayır 14, 14.
Atu hareketlerimizle. Lan oğlum adam çalma çalıyor.
Oo, doldurdum. Abi iki kişi öldürdüm.
Oğlum bak gidin.
Tap out.
Oo. Abi biz değerlerini olay. Aa, burada bir kişi daha varmış. Al bakayım. Abi gelin. Burada bir kişi daha var. Buradalar. Puh. Oh yeah.
Hayır kırdı adam.
Çok güzel.
Abi şurada 5 tane diye daha birikmiş ben de bilmiyorum.
Rare.
One. Bu arkadaşlar çok güzel.
Ve var. O elmas ve bir tane daha star hediyesi destansı çıkıyor. Ve 100 kredi de buradan aldık. Arkadaşlar Ertuğrul'un aldığı şey buna benzer bir şeydi. Değil mi?
Evet.
Arkadaşlar neydi? Neydi ya dilimin ucunda. Heh.
Video.
Arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olup like atmayı unutmadıysanız. Bu arada bu videoya tamı tamına.
Arkadaşlar durun. Bende de hediye birikmiş.
Ha.
Kupada 80 şey.
Arkadaşlar bu arada Ertuğrul alırken bu videoya
Aşağıdan 30 elmas.
tamam. Tamam. Evet arkadaşlar Ertuğrul hediyeler alırken bu videoya tamı tamına kaç like isteyelim? 300 like istiyoruz.
Abi bu niye böyle?
Abone olup like atmayı unutmadıysanız kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bye bye.
Bye bye.